Sigarayı başkasından aldı, kibriti de bizden tabii.
Ne diyorsun? Mutlu ülke değil mi?
Çok. Baksana adam mutluluktan yürüyemiyor amına.
Buranın getto mahallelerine, tehlikeli denilen yerlerine gideceğiz.
Metrolar bazen durur. Yani bu ayda en az bir iki defa olur.
Nerelisin?
İzmir.
İzmir. Oh maşallah.
Kesin biri metronun altına atlamıştır.
Yabancı olarak iş bulmam biraz imkansız.
15-16 yaşında burada çeteler var şu anda. 8-10 kişi bir arada. Sen istedikleri gibi soyabiliyorlar.
3 yıldır sen iç mimar olarak iş bulamadın burada.
Aynen öyle.
Johnny Bashi.
Johnny Bashi, where are you from?
From Turkey. Arkadaş dur burada.
<laughs> Para yok mu?
Para yok.
18 doldurana devlet ev tahsis ediyor. Anam babam Kürt, ben Kürt.
Kardeş, Türk Kürt kardeş, sorun yok. Gençler ve daima genç kalan insanlar. Hepinize Finlandiya, Helsinki'den selamlarımı iletiyorum. Niye burada açtın Arda diyebilirsin. Olduğumuz trende Türkiye reklamı var. Gittiğimiz yer konuyla alakasız. Buranın getto mahallelerine birazcık daha göz atacağız. Yani getto denilen birazcık daha ucundan daha tehlikeli denilen yerlerine gideceğiz.
Itäkeskus'a gideceğiz önce.
Nasıl bir yer abi şimdi gideceğimiz yer?
Ya yabancıların ağırlıklı olduğu mağazalarının, bakkallarının, marketlerinin, kasaplarının, yani yabancıların olduğu bir mahalle değil.
Finlandiya'nın normal merkezinden daha farklı bir yer mi o sence orası? Gideceğimiz yer?
Tabii yani dediğin gibi gettolaşmış yani artık. Oranın insanları, oradaki esnafı onlar geliyor. Orta Doğu, Afrika, Asya her taraftan var.
Finlandiya'nın karanlık yüzü nasılmış birlikte göreceğiz. Bak. Go Türkiye'nin reklamı var. Turkish Riviera, East Mediterranean, Turkey Go. Yani diyorsun ki Türkiye reklam vermiş. Böyle tramvaylarda görebiliyoruz. Daha çok hangi milletten insanı göreceğiz abi burada?
Her yerden var ama Somaliler çok. Somali'deki iç savaştan dolayı geliyorlar, bayağı bir alıyorlar. Bu gençlere görüyorsun. Somali.
Evsiz falan göreceğiz mi? Var mıdır Finlandiya'da da evsizler yani?
Tabii ki.
Efendim?
Burası şimdi İtis, evet. Itäkeskus.
Burası İtis değil mi?
Evet, alışveriş merkezi burası. Şimdi asıl öbür tarafa geçeceğiz. Daha oraya geçmedik. Ama burada da fark edersin illaki burada da ağırlıkta yani yabancılar.
Bu da kendimi şu an şeyde gibi hissettim. Orta Doğu'da.
<laughs> Evet. Bak alışveriş yerleri, marketleri, restoranları, berberleri.
Berberler var. Afgan restorantı var.
Evet, restoran var. Pazarları vesaire. Burada market türü şeyleri var. Burada helal etler var.
Hey.
Türkiye.
YouTube. YouTube. Where are you from?
I'm from Finland, Finland.
Somali.
Suomalainen.
Somali, Somali.
Somali.
Father Somali, mother Kurdi.
IT Somali, iso Suomi.
İsa. İsa.
Somi.
İsa Kurdi.
Ono Somali.
How many years do you live in here?
Kolme komenta Cox.
Ha, 32.
32. 32.
32.
32.
Where are you from?
I'm from Kurdistan.
Kurdistan.
Yeah, in Iraq, Kurd.
Do you like to live here?
Yeah, 50%.
What is good here?
All is good, bro. And people is good.
Okay.
Yeah, but business is not good.
Why?
I have barber shop.
You are barber.
Yeah, yes, but all is good.
All what?
Concourse.
What's konkurs? Konkurs ne ya?
Finish, finish. İflas, iflas, İflas abi.
İflas. Sen Türkçe biliyor musun?
Tabii biraz biliyoruz.
E sen niye Türkçe konuşmuyorsun?
Abi sen Türkçe biliyor musun?
E ben biliyorum. Türk'üm ben.
Allah Allah. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Allah Allah. Nerelisin? Nerelisin?
İzmir.
İzmir. Oh maşallah. Türkçe biliyor, biraz Arapça biliyor. Anam babam Kürt, ben Kürt.
Kardeş, Türk Kürt kardeş, sorun yok.
Tabii abi. Ne var burada da? Sende YouTube var.
YouTube'dayım ben.
Aa, YouTube var.
Senin burada 32 sene mi oldu?
Tabii.
Yaşam burada zor mu?
Tabii zor abi. Allah Allah. Bu abi Avrupa'da çok zor. Her zaman çalışmış yok, para yok. Tabii kela mela var ama kela mela bu kadar.
Çalışırsan kaç para var?
Vallahi abi. Bir ayda 100 euro, 100 euro, 120 euro.
Yok canım. Bir gün, bir günde.
Tabii yok bir gün.
Bir günde 100 euro kazanıyor.
Yok tabii. Vergi mergi yok. Vergi. Evet, çok vergi 20 24.
Vergi çok. %24 vergi.
Yok 4 tabii. Ama vergi çok abi.
Vergi çok.
Evet tabii.
Kış nasıl kış burada?
Zor abi zor. Hepsi zor. Abi güzel İzmir'de hoş geldin Finlandiya'da.
Teşekkür. Sen Türkiye'ye geldin mi?
Abi her zaman İstanbul, Aksaray, Mersin.
Nereye? Ne yaptın?
Mersin güzel. Benim akraba abi. Anam Türk, Kurdiş. Babam Kurdiş, Irak.
Sen nerede doğdun?
Ben bu Zahu'da.
Zahu'da doğdun.
Zahu. Silopya Habur var ya.
Sen de mi biliyorsun Türkçe?
Habur. Tabii tabii biraz.
Sen de mi Kürtsün?
Ama bu Zaho çocuk.
Tabii. 18 sene orada da başka oturma yok.
Oturum yok mu sende?
Yok.
E nasıl burada vize mi var?
Yok, yıkama.
Göçmen olarak gelmiştir, ilticacı.
İltica.
Evet.
İltica ettin.
Tabii.
Sen where are you from?
Suriye
Suriye.
From Syria.
Türkçe biliyor musun?
Yok cennet.
Gitti mi Türkiye'ye?
Vallahi no cennet.
Vallahi not. In Finland how is life?
Finland good.
Good.
Very good.
Good.
For you good? Yes.
What is good here?
Very everything.
Everything is good. Is it hard to live here?
No, it's easy.
Nice. Thank you very much brother.
Abi orada da güzel.
Itäkesukus tehlikeli mi?
Hepsi yabancı ama.
Itäkesukus dangerous?
Bir tek yok tabii tabii tabii.
Is it here is dangerous? Teşekkürler abi.
Teşekkür abi. İsim de ne?
Arda benim adım.
Arda benim.
Arda.
Okey abi.
Arda. Kendinize iyi bakın abi.
Okey abi. Hoş geldin. Güle güle.
Görüşürüz. Burada demek Kürt de var.
Kürdü, hepsi var.
Somali, Kürt, Suriyeli.
Ne ararsan yabancıların hepsi var.
Finlandiya'dan böyle bir şey hiç beklemezdim ya.
Bunlar Romanya veya Bulgaristan'ın şeyleri, dilencilere şu.
Hanımefendi.
Sallayan, şeyi sallayan.
Parayı sallayan diyorsun.
Burası aynı bizim pazarlar işte. Bir bağırmıyorlar o kadar. Bu da arkadaş Iraklı, Irak Türkmenlerinden.
Kasap.
Selamünaleyküm. Nasılsın?
İyiyim abim. Sen nasılsın?
İyi, çok şükür.
Nasıl gidiyor?
İyi, hamdolsun. Bu arkadaş Türkiye'den
Sen nerelisin abi?
Ben Iraklıyım abi.
geldi, Iraklı bu, Irak Türkmenlerinden.
Irak'tan.
Ha.
Ben Türkiye'den geldim.
Başım gözüm yanıma gelmiş.
Tanıştığıma memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Gezdiriyorum, buralara gezdiriyorum.
İyi yaptın. Gez gez. Ama Itäkeskus'ta değil. Git başka iş.
Ya oraları da gezdirdik, buraları da gezmek
Gez gez.
Aynen.
istiyor.
Her yeri göreyim istiyorum.
Ben de oraları da görmek.
İyi yaptın.
Yaşam nasıl burada?
Yaşam çok güzel burada.
Kaç yıldır buradasın?
16 yıl oldu ya.
16. Burada herkes Türkçe biliyor mu?
Bazen.
Bazıları biliyor. Etlerin fiyatları ne burada?
Gider bakarsın.
Bakalım mı etlerin fiyatlarına içeride?
Tamam.
Merhaba. Do you speak Turkish?
Abi.
No. English?
Ha.
Yes. Okay, I want to see how much the meat prices.
Patrona söyledik. <laughs> Evet.
Yağsız kıyma 9 euro.
Bu biraz daha az. Bu biraz daha az.
8, 7'ye doğru gidiyor.
6.90. Ha.
Yağ oranına göre kıymalar değişiyor.
Evet. Trançet 11.90, parça et 10.90, 9.90 parça kemikli.
Etler şu mesela 9.90.
Buradan alıyoruz. Biz de restoranta buradan alıyoruz. Çünkü helal kesim diye satıyoruz. Helal kesim diye sattığımızdan buradan alınıyor.
Aleykümselam.
Önceden siparişi veriyoruz. Hazırlıyor arkadaşlar bize, gelip alıyor.
Seni biliyorlar tabii burada sen.
Tanıyor canım. Patronu o arkadaş da bir de Yaşar var. Onlar beni iyi tanır. Hayırlı işler.
Abi güle güle.
Sağ ol.
Abi kendine iyi bak, görüşürüz.
Bunlar da bizim Türkiye'den.
Sen şeyde bana dükkan açtım dedin.
Buranın üstüydü şu
Nasıl oldu? Sen ne zaman açtın dükkanı?
2012.
Ne üzerineydi?
Restoran aynı restoran, Türk restorantıydı. Burada açtık ama tabii o zaman bunların hiçbiri yoktu burada. Hiçbir esnaf burada yabancı yoktu.
Burayı mı açmıştın?
Biz bu üstü açtık, evet, üstü restoran olarak biz açtık.
E ne oldu sonra açtıktan sonra?
Sonra iyi gitmedi, bıraktık biz. Fazla da şey yapmadık, üstüne gitmedik.
Merhaba. Merhaba. Zor mu burada işletme sahibi olmak?
Ya işletme sahibi olabilirsin, zor değil ama dil lisan bilmiyorsan, kağıt kürek işinden anlamıyorsan zor tabii. Gördüğün gibi Arapça yazılar, Türkçe yazılar. Bu market yine öyle. Arap, Afrika.
Bu ama şeydir muhtemelen, bir devlet politikası gibi mi buraya göçmenleri yerleştirdiler Irak'tan, Suriye'den?
Tabii almak zorunda kaldı işte Avrupa Birliği'nin belirli oranda aldığından bunlar da almak zorunda kaldı. Özellikle Somali, Irak, Suriye. Avrupa Birliği belirli bir kotayla alıyor, işte Finlandiya'ya da dağıtıyor.
Peki burada göçmenlere karşı bakış açısı nasıl?
Bize bakış açısı gibi yani çalışmıyorsan iyi gözle bakmıyorlar. Devlete yaslanıyorsan ama çalışıyorsan sorun yok. Kimse bir şey demiyor. Belki yüzüne karşı gene bir şey demiyor ama öbür taraftan ya pis ilticacı diyordur.
Şimdi 10 kilometre ileri gittik. Ortam daha bir değişti, çok farklılaştı yani.
Farklı.
Hani adamlar da biraz haklı, düzen biraz bozulmuş gibi burada yani.
Tabii. Yani dikkat ettiğinse bir tane Finli esnaf yok. Buranın hepsi Finli esnaftı. Bir orada Alanya Market vardı, üstte biz vardık ama şu an hiçbir tane yok. Bir bu kaldı. Burada kilisenin o fida kiliseye çalışar. İkinci el alıp satar.
Burası.
Bizim arkadaş da burada mı? Bir bakayım bakayım burada mı?
Bakalım ikinci elcisi mi burası yani şeyin?
İkinci el.
Oğlum ikinci el ürünler nasıl? Burada ünlü değil mi ikinci el?
Tabii ama bunlar hani bizim gibi hani ikinci el ya bu eskidir demiyor da geri dönüşüm amacıyla da bakıyor bunlar.
Abaküs var bak burada bir tane. Kitapları var. Buradan kar kiliseye mi gidiyor?
Evet.
Bir de burada kilisenin de vergisi var değil mi? Yani Hristiyan olan insanlar burada kilise için vergi veriyorlar.
Vergi veriyor tabii.
Yani din vergisi var burada.
Hı hı. Evet. O yıllık bir vergi olarak geliyor sana. Ne haber Ciger? Bu göbek ne lan?
Lan abi Türkiye'ye gittim geldim valla şişmanım merhaba.
He? Hayırsız. Ne zaman?
Merhaba, Arda ben.
Arkadaş Arda. Sen ne yapıyorsun bu göbeğime be iş çıkardın böyle?
Abi bir Türkiye'de kaldım uçakta.
Hayırdır?
Anne bize iyi bak.
Ya bayağı iyi bakmışlar sana.
Sen nerelisin abi? Ne zamandır buradasın?
Konya 2000'den beri buradayız.
2000'den beri buradasın.
Restoran açtığımız işte bir ortak buydu. Bir ortak benim kayınbiraderdi.
Aa, sen o dükkanın sahiplerindensin.
Üç ortak olarak açtık. Evet.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
<laughs>
<laughs> Türkiye'de benim. Abi ne yapıyor burada?
Abi burada yıllardan beri burada ya. Aşağı yukarı herhalde 20 senedir burada. Kasada devam ediyor, çalışıyor.
Çok ama böyle sanki çok eski iki arkadaş birbirini görmüş gibi bir hava hissettim ben.
Öyleydik zaten. Son zamanlarda biraz biraz ara açıldı. Niye açıldı ben de bilmiyorum. Yani bir sorun yok da kafam şişiyor, bilmem ne yapıyor, çok çalışıyorum diyor.
Hayat mücadelesi.
Etli ekmek yapar Konya'nın etli ekmeğini güzel yapardı gerçekten.
Burası bu kadar mıdır Itäkesukus?
Burası bu kadar. Evet, burası özellikle yabancıların olduğu yer. Daha doğrusu eski Itäkesukus diyorlardı buraya. İlk açıldığında alışveriş merkezi burasıymış. Sonra oraya yapılınca oraya taşınmış. Ama burada kalmış böyle tabii.
Size gösterilmeyen bence bir yüzü Finlandiya'nın bu. Genelde daha güzel yönlerini sadece gösteriliyor ama ben olabildiğince size her yönüyle, yani sadece iyisi değil, sadece kötüsü değil, sadece gezecek yeri değil, tüm tecrübeyi göstermek istiyorum. Şimdi tekrardan şuradan içeri gideceğiz. Buradan bir sonraki gideceğimiz yerin adı neydi?
Kontula.
Orasının farkı nedir?
Yine yabancıların, alkol ve uyuşturucu satanların, alkoliklerin olduğu bir bölge.
Orası buradan o zaman birazcık daha farklı olacak.
Evet.
Bu olduğumuz yeri gözünü kapat, şöyle aç neredesin desen Finlandiya en son söyleyeceğin yer olur herhalde yani.
Orta Doğu'dan bir yer gelir aklına.
Tabii tabii. Abi gel. Geldim abi.
<laughs>
Hediye baba, hediye.
Hediye mi?
Hediye.
Teşekkür ederim.
Ha canım.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Hoş geldin canım benim. İzmir güzel abi, vallahi güzel.
Kiitos. İzmir güzel.
Ben seni seviyorum vallahi.
İzmir güzel yer. Biz de seni seviyoruz abi.
Vallahi ben de benim çok
Ama Türk. Vallahi billah tam raham var.
rah.
İstanbul'da 8 kuukautta minä asunut siellä.
8 ay İstanbul'da oturmuş. Çok güzel diyor.
Benim akraba hepsi bu İstanbul'a da oturmuyor.
Hangi milletler buradadır?
Bu Somali çok var abi. Bak bak burada da hepsi Somali.
Burada bir tane çayhane var Türk.
Ama Somali var çok, Arap var
Hepsi Türk.
Bak Somali.
çok, başka Kürt var.
Ya Somali.
Abi sen Somali mi?
Bu Sumi بس هي بو إكلندي هي بو عربي يو فهن عربي.
Arap.
Bu berber, berber.
Bashi kaki Kurdi bashi.
Ha sen de mi berber?
Tabii bak burada da çalışmıyor. Bu berberim benim. Bu berber, bu benim.
Ha senin berber burası abi.
Ama ben berber yok, işçi var.
Ha sen kesmiyorsun saç.
Yok, yok.
Patron.
Patron para yok. <laughs> Bu kadar.
Nerede çalışıyor?
Vallahi bende izin yok.
Değil mi?
Çalışma izni yok.
Evet.
Yok.
Para nerede para?
Vallahi Allah give me.
Yok benim ver bana.
Bu bana.
Hepsini.
Ha.
Ha baba. Vallahi bilmeli. Selamun aleyküm. Bu berber.
Where are you from?
Johnny Bashi
Johnny Başı, where are you from?
from Turkey. Arkadaş otur burada.
<laughs> Para yok mu?
Para yok.
Para yok.
Para yok.
Kim öğretti para yoku?
Somali.
Nasıl Somalilerle aranız nasıl buradaki insanlar?
İyi, çok güzel abi. Somali çok No, no, no.
Kavga çıkıyor mu burada, kavga gürültü? No fight. Peace. Okay abi. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür abi.
Teşekkürler muz için.
Teşekkür canım. Teşekkür abi. Hadi güle güle. Hadi.
Haydi abi. Eyvallah.
Türk arkadaş vardı, saray baklava diye baklava falan satardı. Simit, çay, kahve.
Burada mı?
Buradaydı. Şimdi başkası gelmiş. Finlandiya'da ilk baklavayı yapan arkadaş oydu. Şimdi biz buradayız.
Şu.
Buraya gideceğiz. Bir durak sonra.
İtäkeskus'tayız.
Müllü Pro, Müllü Pro'dan sonra Kontula.
Kontula'ya gideceğiz. Şimdi bu gideceğimiz yerde yine yaşayanlar buradakiler gibi mi, farklı mı olacak?
Orada her şeyden var. Fin ağırlıklı ve Fin çingeneleri ağırlıklı.
Fin çingenesi nedir ya?
Türkiye'deki çingenelerin Finlandiya'da da çingenesi var aynı.
Geldik. Ben adını yine unuttum buranın.
Kontula.
Kontula. Burası da daha çok Finlilerin, senin deyiminle Fin çingenelerin olduğu yerdeyiz. Bir öncekinden daha farklı tabii burası. Yine Finliler var burada genel olarak yani.
Dediğim gibi alkolik, uyuşturucu, bilmem ne satanlar, kullananlar burada buluşuyor genelde. Kokuyu aldın mı? Ot kokusunu.
Allah almadım.
Geldi, oradan bir geldi koku.
Oldu.
Şimdi kebap kokusu geliyor.
Ay şu an ben kebap kokusu alıyorum.
Ha, bunlar bir şeyler yapıyor burada. Bunlar gördüğün gibi bunlar pislik. Bir şeyler alıp satıyorlar orada işte. Tabii tabii.
Ha, ucuz ticareti mi yaptılar onlar orada?
Tabii tabii. Oo, oo, oo. <laughs> <laughs> Bak, bu bizim Salih abimiz.
Abi merhaba Salih abi. <laughs> Arda ben.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Arda merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
Merhaba. Zaten Arda.
Gel bakalım.
Ne yapıyorsun?
Merhaba abi.
Ne yapıyorsunuz ya siz burada?
Böyle çekim yapmayın.
Arda.
Ne yapıyorsunuz bakayım? Nereye çekiyorsunuz?
Ne, abi işimiz bu ya, ne demek?
Kimleri çekiyorsunuz yani?
Heh.
Yakışıklıları çekiyoruz.
Hadi ya.
Gel bakalım. Kelleri de çekiyor musun?
Hepsini. Ne beri çekiyor?
Burada mısınız? Gezmeye mi geldin?
Gezmeye geldim abi. Dediler burası ilginç bir yer. Sağ olsun Nurullah abi de gezdiriyor.
Evet. Nerelisin?
İzmir.
İzmirlisin ha. Hemşeri sayılır.
Sen Antalyalı gibisin.
Marmaris.
Ben Muğla'lıyım.
Muğla'lı mısın? <laughs>
Ama İzmir'de çok kaldım.
Gelsene öyle.
Geçelim. Sen ne zamandır buradasın abi?
28 senedir.
Ne yapıyorsunuz burada? Ne işle uğraşıyorsun?
Ya bu mekan bizim işte, işletiyoruz.
Aa, direkt sizin mekana geldik biz buraya.
Öyle oldu.
Burası için şey diyorlar, biraz Finlandiya'nın en tehlikeli yerlerinden biri diyorlar.
Yo, ben 9 senedir buradayım, herhangi bir tehlikeyle karşılaşmıyorum.
Peki burada yaşam nasıl?
Yaşam gördüğün gibi işte kaç senedir burası dünyanın en mutlu ülkesi.
Hissediyorsunuz mu bunu burada?
O araştırmayı yapan namına koyayım. <laughs> Ne, yalan mı söylüyorum ya?
Biraz sanki abarttılar gibi geldi bana da. Hani dünyanın en mutlusu da değilmiş gibi hissediyorsun.
Değil abi, biraz önce şu adam geldi, ben ona 20 euro borç verdim ki içki içsin. Biraz sonra sigara istemeye gelenler dolu, görürsün. Dilenciler köşede zaten. Kim diyor burası dünyanın en mutlu ülkesi diye, o araştırmayı yapan kim ben de bilmiyorum.
Eskiden öyle miydi? Sen 28 yıldır buradasın. Mesela 10 sene önceye gidelim. Nasıldı o zamanlar?
10 sene önce de aynı boktu ama 20 sene önce iyiydi.
Aile burada mı? Çocuklar falan.
Burada evet.
Dünyanın en iyi eğitim sistemi de burası diyorlar.
Eğitim sistemi olabilir belki ama ona da ben inanmıyorum. Nüfusuna göre en çok alkol tüketen Avrupa ülkelerinden birisi. Metrolar bazen durur. Yani bu ayda en az bir iki defa olur. Kesin biri metronun altına atlamıştır. Dünyada intihar seviyesi nüfusa göre en yüksek olan ülke. İnsanlar yalnız. Aile bağlamı yok. Burada anne baba diyor ki ya 18'ine doldursa da bir evden gitse bir boğaz eksilse.
Burada biri çalışsın, ailesine baksın yapamaz herhalde. Ekonomiyi onu kaldırmaz herhalde.
Mümkün değil. Mümkün değil. 1600 lira maaş alacaksın. 1200 lirasını ev kirasına vereceksin. Karıyı, çoluğu, çocuğunu neyle doyuracaksın. Şu sigaranın paketi 10.70. Türkiye'de 1.80. Oturun oturduğunuz yerde. Başka bir şey demiyorum. Memleketin kıymetini bilin.
Neyini özlüyorsun Türkiye'nin?
Yemeklerini özlüyorum. Her şeyini özlüyorum. Sonuçta yani o ülke bizim. Ve o ülkeden kalkıp buraya atıyorum Mardin'in köyünden, Burdur'un köyünden. Adam gelmiş burada sadece işsizlik parasına, sosyal yardıma. Okey, onunla geçinirsin. Bu ülkede aç kalmaz. Devlet sana bir şekilde bakar, kiranı öder. Ama ben burada çalışıp zengin olacağım diyorsan kusura bakma, öyle bir hayat yok.
Ne yükselmezsin ne alçalmazsın gibi burada. Ortalama bir şey.
Karnını doyurursun.
Niye dönmüyorsun Türkiye'ye?
O da güzel bir soru. Ben 28 senedir buradayım. Çocuğum var, torunum var, işim burada, evim var. Nasıl gideyim? Pandemide kasayı boşalttılar. Şu anda burada katma değer vergisi %25,5. Hadi buyur. Türkiye'de kaç?
Gelir vergisi de veriyorsunuz burada.
Gelir vergisi %39. Karşındaki adam Efes'i buraya getiren, ihraç eden adam, CEO'su.
Efes'i getirdin buraya. Şu an sende mi yine Efes?
Ben de birlikte çalışıyorum, evet.
Zengin olma ihtimali yok. Devlet her türlü vergi olarak onu senden alır. Hani çok alırsan çok alır vergileri.
Devlet, evet.
10 bin euro kazanıyorsan karın kaç parasını devlet alır?
Yarısını.
Gider mi direkt yarısı?
Gider, yarısı.
60'ını.
Doğru söylüyor. Ne kadar çok maaş alırsan o kadar çok vergi ödersin. Trafik cezalarında ne kadar fazla maaş alırsa ona göre ceza yazılır.
31 yıl oldu senin buraya geleli. İlk geldiğinde burada nasıldı?
Evet, ben ilk geldiğimde saf köylü bir şeydi burası.
Süt şekersiz.
Burada değildim ben. Güzeldi. Yani o zamanlarda daha fazla yani işletmeciliğe başladım. Restoran işletiyordum. Fransız mutfağı üzerine. 8 yıl, 9 yıl o işi yaptım. O işe içerisinde gördüm. Burada birçok eksiklik gördüm. Türk ürünü olarak da. Avrupa Birliği'nin ortak pazarı hak tanıdılar. Kol monopolu kırılması için özel şirketler için böyle bir avantaj verdiler. Biz de bu işi seçtik yani. Ama zengin değil. Hedefimiz burada raflarda bazı hizmet verilen restoranlarda Türk ürününün raflarda görünmesini istedim.
Çok güzel, güzel bir şeyle.
Yani
Peki hangi ürünler getirdin?
ben Kavaklıdere'yle çalışıyorum.
Şarap.
Türkiye'den şarap. Sevilenden başlangıç yaptık.
Sen buranın alkol <laughs> şeycisin. Sen Finlandiya alkolü, Türk alkolünü getiren adamsın o zaman.
Evet.
Peki mutlu musun?
Çocuklar yanında olduğu zaman mutlusun. Evet.
Çocuklar mutlu mu burada?
Çocuklar da bu ortam, anne baba buradaysa onlar da mutlu.
Şimdi sen Muğla'lısın, Ege insanı sıcaktır. Bunlar nasıl?
Evet. Bunlar da çok soğuk. Aynı sıcaklığı bulamıyoruz. Ama kendi sıcaklığımız yetiyor yani. Onlara galip geliyor.
Senin barın var değil mi?
Barım var. Aynı zamanda Efes Bar var yani.
Kendi barın da. Bir de aynı zamanda kendi barın.
Efes adıyla Efes Bar.
Peki burası, bu olduğumuz yer bir tık tehlikeli mi?
Evet, en tehlikeli burası. Bu bölge.
Bunlar içip sapıtırlar mı?
Evet. Bu problemli ama çoğunlukla tabii ülke değiştiren vatandaşlardan sorun çıkıyor.
Peki burada Türklere bakış açısı nasıldır?
Yani ilk zamanları çok farklıydı ama şu 20 seneden beri normal. Ama tabii arada sırada çıkıyor yani ırkçılık. Finliler genellikle ön yargılıdır. Ama Fincen iyiyse, yani buranın diline anlıyorsan, izah ediyorsan, konuşabiliyorsan fazla uzatmazlar.
Sence niye dünyanın en mutlu insanları deniyor Finlilere?
Bakış açıları farklı. Çocuklar büyüdüğü zaman belli bir yaştan sonra dünya ve hayat şartında, ülke şartları rahat olmasından 18'i doldurana devlet ev tahsis ediyor.
Ne zamana kadar gidiyor bu?
İş bulana kadar. Buradaki insanlar da şöyledir. Bir şey biriktireyim çocuğum için şu olsun diye düşünmezler. İyi kazanıyorsam barda güzel içeyim veya eğleneyim, gezeyim, tozayım, buna harcarlar.
İkinci evi alayım, bir arsa alayım yok mudur bunlarda?
Kesinlikle yoktur.
Miras kaldı diyelim babadan. Bir ev. Direkt vergisiz alıyor mu?
Evet.
Mirasta vergi yoktur herhalde değil mi?
Vergi var.
Mirasta.
Var. Var. Perintevero vardır.
%50.
Vergi, evet.
%50.
Evet, vergi.
Çoğu insan mirası kabul etmiyor, vergiden korkusuna diyor miras.
Gerçekten mi?
Evet.
İlginç bir ülke. Türkiye'ye bir şey söylemek ister misin? Sen de
Türkiye'deki olayları ben bazen röportajlara, böyle sokak röportajlarında dinliyorum. Bazen üzülüyorum. Yani oradaki şanslı insanlar, biz mahvolduk öldük diyorlar ya. Valla peynir ekmek yesinler, vatanım desinler, yerinde dur otursunlar. Benim tavsiyem gençliğe hatta. Yani ülkesinin.
böyle deyince gençler hep kızıyor. Diyor ki gelin diyor, o zaman siz de gelin Türkiye'ye diyor gençler.
Neden kızıyor o? Eğer ki ben şöyle bir olay. Şu anda orada bir şey yapmaya gitsem hiç durmam, hemen giderim. Ama sistem burada devam ettiği için benim hem sistem şans yani burada. Ama belli bir zamandan sonra biz ülkeyi vazgeçmiş değiliz. Yani ülkemizden vazgeçmedik. Ülkemiz bizim her zaman birinci sırada. Burayı da severiz, orayı da seviyoruz.
Biz bugün buranın böyle biraz daha getto mahallelerini çekelim istedik. Bize biraz anlatır mısın burayı?
Tamam. Bu bölge, şöyle söyleyeyim, belediye politikası. Yabancıların, ilticacı, yurt dışından gelen göçmen vesaire %52'si bizim bulunduğumuz bölge İte Helsinki olarak geçer. Yani bu bölgede %52'si yabancı. Yani bu bölgede Finliler azınlıkta. Şimdi burada baktığın zaman dersin ki ya ben acaba Finlandiya'da mıyım? Finliler nerede? Finlileri görmek biraz zor. Ben bu barıma Çingene almıyorum, Afrikalı almıyorum. Çünkü hep problem. İlticacı da almıyor. Ben almıyorum. Ondan sonra da bana diyorlar ki rasistsin. Ya ben kendim yabancıyım. Ben nasıl rasist olayım? Ben ekmeğimin peşindeyim. Siz geldiğiniz zaman bana rahatsızlık veriyorsunuz. Benim müşterime rahatsızlık veriyorsunuz. Ben sizi burada istemiyorum. Bu bölgede çok kavga oluyor. İnsanlar da soyuluyor. Adamın boynundan zincirini alıyorlar. Cebinden telefonunu alıyorlar. Özellikle 15-16 yaşında burada çeteler var şu anda. Onlar mesela 8-10 kişi bir arada seni araya alıp seni istedikleri gibi soyabiliyorlar.
Finlandiya hiç kimse böyle bilmiyor ama. Bu yönünü.
İşte anlatın da öğrensinler, duysunlar.
Şimdi bir arkadaş geldi. Seni tanıyorum dedi. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Nasılsınız? Hoş geldin.
Adın neydi abi senin?
Ersan Irak'tanım. Altınköprü'denim. Yaklaşık 9 sene oldu. Buraya gelmem sebebi benim kardeşim Salih buradaydı. Kısmet oldu. Ben geldim 2015 yılında. İltica olarak biz buraya gelmiş olduk. Ondan sonra bir sene sonra oturum alabildik burada. Devletin tabii verdiği imkanlardan okul 4 sene bizim burada bedava okuyabiliyorsun. İç mimarlık diplomasını almışım. Herhangi bir kuruş ödemeden devletin verdiği imkan kiranı ödüyor. Ondan sonra yemek paranı ödüyor. Tabii okul parasını ödüyor.
Sınavla mı girdin? Nasıl girdin üniversiteye?
2 sene dil kursuna gitmiş olduk. İlk sene okuma yazma öğrenmiş olduk. İkinci sene tabii dil kursuna girdik. Orada imkanları kazanmak için sonra meslek seçme Şansın oluyor.
Mimarlık mı okudun?
İç mimarlık.
Niye taksicilik yapıyorsun? Taksi işini yapıyorsun?
Şimdi taksi firmamı açmamın sebebi, şimdi yaklaşık 3 senedir okulu bitirdikten sonra şu ana kadar iş bana göndermediler.
3 senedir sen iş bulamadın mı?
Çünkü iç mimar olarak iş bulamadım, imkan kendi milletinden olmuş olursa tabii ki o kişiyi işe çağıracaklar ama yabancı olarak iş bulmam biraz imkansız.
İç mimar olarak. 3 yıldır sen mimar olarak, iç mimar olarak iş bulamadın burada.
Aynen öyle.
Hem de buranın üniversiteden mezun oldun.
Buradan da kimliğini de almış bir vaziyette ama iş bulma imkansız. Yani bize iş veremiyor, özellikle yabancılara. Finlandiya güzel bir ülkedir. Okuduktan sonra pasaport da tabii alabiliyorsun. Her imkana, yani burada devletin verdiği imkana sahipsin. Özellikle bizler için iltica olarak biz burada yani geldik.
Aldın pasaportu.
Tabii.
Aldın mı artık? Artık sen gidebiliyorsun.
Evet.
Hem iltica ettin hem de artık çıkabiliyor musun ülkeden?
Çıkabiliyorsun, evet. Geçen sene de imkan oldu. Türkiye'ye gittik, İstanbul'a gittik. İmkan olduğu kadar yani gidebiliyoruz artık yani pasaport olduğu sürece.
Türkiye'ye bir şeyler söylemek ister misin?
Vallahi saygı, hürmetlerim Türkiye'ye. Türkiye'yi ben çok seviyorum. Bizim kalbimizde aslında Kerkük Türkmenleri olarak Türkiye bizim her zaman içimizdedir. Türkiye'yi yürekten seviyoruz. Saygı, hürmetler Türkiye için.
Tanıştığıma memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum.
Eyvallah. <laughs> Görüşürüz.
Biraz heyecan oldu da ya şimdi konuşmam.
Ama sen sınavda gibi hissettin kendini biraz ama. Ne diyorsun? Buradaki oturan insanlar mutlu mu sence?
Vallahi öyle kimsenin mutlu olduğunu biz göremiyoruz. Araştırmalar nasıl araştırmışsa, dünyanın en mutlu ülkesi burasıysa tekrardan araştırmasını tabii ki isteriz.
What?
Fire.
Fire, I have fire.
Al şunu ver amına koyayım. Sigarayı başkasına aldı, kibriti de bizden, tamam.
Ne diyorsun? Mutlu ülke değil mi?
Çok. Baksana adam mutluluktan yürüyemiyor amına koyayım. Ya arkadaşım, temizlik işçisinin saat ücreti 10 liraya 10 euro. Benim çalıştırdığım garsonun saat ücreti 12 euro 77 sent. Bundan algısını, vergisini çık. 160 saat çalışan kızın eline ayda 1800 euro para geçiyor. Kirası 1000 lira. Elektriği, suyu, yol parası vesaire, telefonu, interneti. Yemesi için eline kalan para 500 euroya. Günde 17 euro para kalıyor.
160 saat çalışırsa bir de.
160 saat ayda. Kaç lira yazıyor karşıda, en ucuz pizzeria burası. 9 lira, 10 lira. Hani günlük pizza yese, 3 tane pizza yese 900 lira yapar ayda. Neyle geçinecek? Bir de benim gibi sigara içiyorsa 10.70 euro. Sigaranın paketi Marlboro. Ne kaldı? Ancak kendini satması lazım ki geçinsin.
O zaman diyorsun ki sosyal medyada abartıdır bu mutluluk buradaki.
Arkadaşım biraz önce de söyledim. O araştırmayı yapanı ben bir bulursam harbiden öpeceğim. Öpeceğim.
Ben olabildiğince size buranın hem burada Türklerin yaşamını hem buradaki Helsinki'nin en tehlikeli mahallesi değil. Bura böyleymiş, burayı dediler. Oraya gösterdim. Bu arada mekanımızın adı da şu. Baktığınız burada. Bayağı büyük bu arada yani abinin mekanı böyle. Büyük bir yer burası. Bugünlük arkadaşlar bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde yine Finlandiya'da çok ilginç bir yerden sizlere videoyu açmak istiyorum. O nedenle kaçırmamak için abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. See you, goodbye. Have a nice day.